Düşmanlar 5 saniye savaş alanına ulaşacak.
Dostlar merhabalar.
Hepsini ez ve geç.
Selena dolaşım başlıyoruz.
Minyonlar doldu.
Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza.
Müziğin keyfimi çıkar.
Hadi bakalım. Şuradan başlayalım. Hayda. Paslanmışım ya. Hayır, olmuyor.
Ruh sağlığına dikkat et canım.
Şunu oynayabilir miyim?
Hayat dans etmemek için çok kısa.
Hayda. Lan tutmuyor ya. O kadar kötü değildim ben.
Saldır! Tamam.
İçgüdülerinle
Şöyle bir şey yapsam. Yemedi. Sağlık olsun. Mide gitmeye devam.
İlk kan.
Bakalım. Abi sen hala burada bunu mu kesiyorsun gerçekten? Ah. Çok kötüyüm ya. Ben böyle değildim ya. Allah Allah.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Abi ne oluyor?
Tamam. Toplan. Bir düşmanı katlettin.
ritmini konuşturamaz mısın? Hadi ama.
2'de 2.
Hah tamam ya. Çok şükür kendime geldim. Video olunca şey yapamıyorum ya. Adı nedir? Odaklanamıyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne konuşacağım ne söyleyeceğim diye.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
Dur. Dur dur dur. Şunlar bir görüş versinler de şöyle. Hayda.
Sahne benim cennetimdir.
Açılma oğlum dur ya. Yalnız ikisi de 4 olmuş. Şöyle bir şey yapsam.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi sen niye açılıyorsun ki?
Toplan.
İşler şimdi ilginçleşmeye başladı.
Hayda of.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Kötü oldu.
Düşman 2'de 2 attı.
Kötü oldu kötü. İyi değil. Ben şu kaydı nereye koyacağım? Ha tamam.
Düşman katledildi. Toplan.
Sen onu yedin. Kusura bakma.
Düşman katledildi.
4 vs 1. Olabilir kardeşim.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin.
Şöyle bir şey yapsam. Olmaz.
Ruh sağlığına dikkat et canım.
Selena'yı da o kadar iyi bilmiyorum bu arada. Sadece oyun oynuyorum böyle kendim bir şey oldukça.
Ritmini konuşturamaz mısın? Hadi ama.
Toplan. Tamam. Düşman kaplumbağayı katletti. Kendini aştı.
İyi yaptık da <laughs> bir yere kadar.
Bu dans senin için tatlım.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim şimdi? Yapma, hayır. Şöyle bir şey yapsam. Yemedi. Ama yedireceğiz. Yedireceğiz, ona da yedireceğiz.
Müziğin keyfini çıkar.
Şöyle. Ah be, ucu ucuna.
Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Tut şunu. Nasıl ki?
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Yapma, yapma, hayır.
Katledildin.
Kötü oldu ya.
Kuleniz saldırı altında.
Yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Geldi böyle olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Hala iyi dojladı bu arada. Düşmanını da ezip geçiyor.
Hayat dans etmemek için çok kısa.
Helal olsun. Yapacak bir şey yok.
Ya bu işi hemen şuracıkta hallederiz ya da
Takım kuleniz saldırı altında. Toplan.
hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
Tuttum onu. Yok.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Tutar mı?
Düşman aman Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Oynayamam bu arada ya.
Geri çekil.
Abi.
Anlaşıldı. Takım arkadaşın yıkıldı.
Abi sen manyak mısın? Nereye geliyorsun ya?
Bir düşmanı katletti. Düşman kaplumbağayı katletti.
Canı yok adamın ağzını açından atıyor ya. Allah Allah.
Müziğin keyfini çıkar.
Şunu şöyle şuraya koyayım ya.
Yaptığın her hareket için kendine güven. Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Toplan.
Tut onu da. Abi nasıl tutmuyorsun? Gözünü seveyim ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ya bu kadar da ucu ucuna olmaz ya.
Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
Bak. Bak yanımdan geçiyor ya. Abi şaka gibi ya.
Toplan.
Ya yırtıyorum kendimi tutturacağım diye.
Hayat dans etmemek için çok kısa.
Buraya saldırı altında.
Ritmini konuşturamaz mısın? Hadi ama.
Toplan.
Sen yedin onu bu arada.
Kuleniz saldırı altında.
Oho adam dojluyor ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne yapayım ben buna? Yok abi adamlar dojluyor. Yapacak bir şey yok.
Kuleniz saldırı altında.
Bu dans senin için tatlım.
Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Dur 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 bir gideyim dur. Dur bir çıkayım oradan.
Aptalca bir dans.
Hemen stun atıyor, her şeyi atıyorlar üstüne ya.
Öf, bu oyunlar da böyle yemin ederim kasıyor adamı. Sen oynayamıyor ya.
Düşman lordu katletti.
Ya video olmasa sıkıntı yok. Kendi kendime oynayacağım da.
Ritmini konuşturamaz mısın?
Bir yandan video, bir yandan da şu iş biraz sakat.
Hadi ama. İşler şimdi ilginçleşti.
Düşman katledildi.
Sen onu da yedin bu arada.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Girsen oraya. Gir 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 gir. Geliyorum geliyorum. Böceğe gitme ne olursun.
Düşman katledildi.
Ha tamam.
Geri çekil.
Sahne benim cennetimdir.
Şu mide biri gelebilir. Bu yüzden bekleyeceğim orada.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
İzle. Adamsın ya, adamsın ya. Sniper ya. Ulan nasıl zevklendim var ya. <laughs> Ya hep yapıyorum bunları.
Anlaşıldı.
Problem değil ama
Müziğin keyfini çıkartımın bir
Kuleniz saldırı altında. Kule yıktı.
hani
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
ah be ucuzuna.
İçgüdülerinle dans et.
Düşman katledildi.
Hayda.
Takım arkadaşın katledildi.
Tuttum mu bari birini?
Geri çekil.
İşler şimdi ilginçleşmeye başladı.
Buraya gelmez değil mi o?
Takımın bir kule yıktı.
Gelmez buraya, niye gelsin? Balmond altta büyük ihtimal şunu alıyor.
Hayat dans etmemek için çok kısa.
Bakayım. Aynen Balmond onu aldı.
Bu dans senin için tatlım.
Adam. Of, çok çabuk yedim onu ya. Şöyle bir şey yapsam.
Seri katil.
Yapma ya, yapma ya. Yapamadım, o kadar hızlı basamadım.
Toplan. Tamam.
Neyse olsun.
Geri çekil.
Olsun.
Anlaşıldı.
Bu da gelir.
Orada ışından atmak yerine şey yapacaktım. Q basacaktım.
Lord'la toplanın.
Layla'ya atlayacaktım ki onu da kesebileyim.
Toplan. Tamam.
Çünkü onun da üzerinde işaret vardı.
Lord'la toplanın. Anlaşıldı.
Ah, sağlık olsun ya aman.
Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
Lord'la toplanın. Saldır!
Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Sen bir öl abi orada.
Saldırı altında.
Yalnız üstte adamı niye tek bırakıyorsunuz ya?
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Allah Allah.
Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı. Tamam.
Abi gitmeseniz oraya, gözünüzü seveyim ya. Gelsenize şuraya ya. Çık oradan ya. Neyi zorluyorsun hala?
İçgüdülerinle dans et. Hala kazanabilir.
Şöyle bir şey deneyeceğim.
Müziğin keyfini çıkar.
Saldır! Toplan!
Ruh sağlığına dikkat et canım.
Salsana. Biz çok kötü satacağız ha burayı. Bu arada onu söyleyeyim.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Çekil.
Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Düşman lordu katletti.
Hiçbir şey yapamazdım onlara. Yanlış yaptılar, girdiler. Yani derdiniz ne ben anlamıyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
Bir düşmanı kaldır. Düşman katledildi. Toplan! Toplan!
Uf, hep böyle ucundan gidiyor ya. Çıldırıyorum var ya sonra.
Toplan!
Bu dans senin için tatlım.
Hayda.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Sahne benim cennetimdir.
Ben daha güzel olmaz. Olmaz.
İşler şimdi ilginçleşmeye başladı.
Bak bak.
Seri katil.
Gördüm onu çünkü orada da. Onu da güzel.
Düşman katledildi.
Benden görüşü var.
Saldır.
Ritmini konuşturamaz mısın? Hadi ama.
Geri çekil.
Ultisini aldık. Güzel.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. <laughs> Base'imizi de attık. Bana verirsen güzel diyecektim de. Vermedi arkadaş.
Toplan.
Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki?
Kana susamış.
Gel gel sen de gel. Sen de gel.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Toplan.
Ne oluyor lan?
Toplan.
Of. Oraya gelelim de arkadaş. Hem Jav var. Adam geldi zaten.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
Birazdan işte onlar da gelecek. Burada koridor gidiyor. Ne yapacağız?
Takımın lordu katletti. Saldır. Toplan. Toplan. Tamam. Saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya geri çekil. 2'de 2.
Geri çekil.
Hayda, çok ters oldu ya. Oğlum stun gidiyor, Estes'e tutuyor.
Düşman katledildi.
Ben Layla'yı düşünüyorum ama. Anasını satayım. Q'ya basıyorum. Hani tamam, hani Layla'ya şey oldu. Layla'yı tutmadı. Bari Q'yu Estes'e atayım da oradan çıkayım. Bunu düşünüyorum. Q'yu bu sefer Layla'ya atıyor. Bu değişik bir şey ya.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse, dur, dur. Ne diyorsun dayı ya? Ne diyorsun dayı? Estes dayı hayırlı bayramlar diler. Öyle bir mevzu vardı bir ara. 20 dakika maç ya. Gerçi normal ya benim lig ya. Benim lig biraz vasat çöp bir lig.
Bu dans senin için tatlım.
Düşman katledildi.
Dakika 20 olmuş. Şunu çıkamamışız ya baksana.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Kes onu abi.
Düşman katledildi.
Ay anasını satayım. Atacağın Q'nun da W'nun da.
Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Saldır!
Güzel düşündüm ya.
Toplan!
Olmadı.
Anlaşıldı.
Toplan! Katledildi.
Hayda. Of.
Düşman katledildi.
Kötü oldu ya. Neyse.
Bir dans.
Sağlık olsun ya. Değil mi? Sağlık olsun.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnız hepiniz satmasanız mı? Tamam ben öldüm de. Hepiniz de satmayın be baba. Videoya çok odaklanıyorum ya. Videodan dolayı hiç yapamıyorum. Adam akıllı. Atamıyorum. 20 dakika da iyi uzun sürdü ha. Bu kadar sürmesi normal değil. Ya öldün sen.
Düşman seri katile bağladı.
Canımız sağ olsun. Sen ne yapıyorsun orada? Gözünü seveyim ya.
Müziğin keyfini çıkar.
Burada biri var mı? Yok. Bak. Bak bak. Enayi seni.
Geri çekil.
Sahne benim cennetimdir.
Bir düşmanı katletti.
Enayi seni. Şunu da arkama bırakayım, gelen olursa görürüz.
Hayat dans etmemek için çok Kısa.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. 2'de 2.
Tut şunu da. Tutma da.
3'te 3.
Tut onu da. Hayda. Aynen. Aynen kardeşim benim, aynen. <laughs> Siz haklısınız aynen.
Yaptığın her hareket için kendine güven.
Üf be, ne yaptık be.
Takımın lordu katletti. Harika oyun.
Good game'i basalım baba. Gerek yok ya.
Hayattan dansı alın, geriye ne kalır ki? Müziğin keyfini çıkar.
Şimdi şuraya Estes gelirse ki gelecek. Bakayım. Gel oğlum buraya ya.
Takımın bir kule yıktı.
Biriniz gelin şuraya.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Geri dur.
Toplan. Anlaşıldı. Toplan.
Hayır, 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 hayır.
Buraya kadar.
<laughs> Çok gaza geldim. Hayır. İyiydi ama
Takımın bir kule yıktı.
fazla kaşınınca kaşıyorlar adamı. Maç niye bu kadar uzun sürdü ya?
Düşman katledildi.
25 dakika nedir abi?
2'de 2.
Bitti baba. Elinize kolunuza sağlık. Umarım video çekip atmaya devam edebilirim.
Zafer.
Bakacağım duruma göre. Ligim de kötü bu arada dediğim gibi. Efsaneyim yani. Efsane de yeni girdim. Öpeyim. Öpüyorum hepinize.